Monster, monster, monster high. M-O-N-S-T-E, monster, monster. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, she can fly. Monster high, where student bodies lead us.
Merhaba Slomo. Daha önce hiç şekerli gözleri denemiş miydin? Yoksa bu sivilce mi?
Evet canım. Acaba bu fotoğrafı kime yollasam? En iyisi herkese yollayayım.
Hayır. Berbat görünüyorum. Yüzüm çok mu kötü kızlar?
Ne yedin sen Frankie?
Her zamanki şeyler. Aa, dur biraz. Yeni şekerli gözlerden denemiştim.
Onlar lanetli. O gözler seni etkilemiş olmalı. Pekala, bunu çözebiliriz.
Buraya yüzüme dokundu.
Ne yapıyorsun sen?
Bu zor zamanımda yanımda olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Ama çok yakışıklı.
Efendim?
Laguna Gil'e yakışıklı diyor.
Efendim?
Sivilce kaybolmuş.
Ama nasıl?
Sivilce ilacı.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim kızlar.
Aa! Hayır! Hayır!
Yeni şekerli gözlerden mi denedin sen?
Efendim?